Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz çömlek kebabı. Ben çömlek tercih ettim. İsteyen takipçilerim herhangi bir fırın kabı da tercih edebilirler. Bu tarif için yarım kilo kuzu kuşbaşı, yazdan hazırladığımız domates konservesi ve domates suyu, bir bardak zeytinyağı, bir miktar kuyruk yağı, istemeyen koymayabilir, sivri biber, arpacık soğan, bir adet patates, bunu da istemeyen koymayabilir, 2 adet defne yaprağı, bir baş sarımsak, yarım yemek kaşığı salça, kekik, tuz, kırmızı biber ve karabiber. Evet, tarifimize başlıyoruz. İlk önce biberlerimizi soğanlarımızla eşit büyüklükte olacak şekilde doğruyoruz. Çekirdeklerini çıkarıyoruz. Patatesimizi de çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. İstemeyen koymayabilir.
Bir karıştırma kabımıza önce etlerimizi alıyoruz. Üzerine yağımızı ilave ediyoruz. Sonra baharatlarımızı, pul biber, kekik, kuyruk yağımızı ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Harmanladığımız, baharatladığımız etimizi diğer malzemelerle buluşturuyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Biberimizi, kırmızı ve yeşil biber renkli ve görsel olsun diye. Sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Sonra çömleğimizi alıyoruz. Çömleğimizin önceden fırınlanmış olması gerekiyor. Yeni alınmış çömlekleri önceden yağlayıp fırınlıyoruz. İster kuyruk yağıyla ister sıvı yağıyla yağlayıp fırınlamanız gerekiyor. Yoksa yemeğinizin suyunu azaltma, çekme ihtimali var. Defne yapraklarımızı içine koyduk. Ve hazırladığımız karışımımızı içine boşaltıyoruz.
Üzerini düzeltiyorum. Patateslerimi en üstüne gelecek şekilde koyuyorum. Çünkü patatesler çabuk pişer. Sonra bir bardak domates suyumuzu, rondodan geçirilmiş domates ve doğrayarak yaptığımız domates konservemizi üzerini kaplayacak şekilde boşaltıyorum. Bu yemeğin özelliği, püf noktası sadece domatesin kendi suyuyla pişiyor olması, daha lezzetli olacak. Ve doğal domatesten yapıldığı için lezzeti bir kat daha güzel olacak. Sonra üzerine yağlı kağıt ve sonrasında folyo kapatıp 180 derecelik fırında 1 saat yaklaşık pişiriyoruz. Etimizin pişip pişmediğini kontrol etmeden çıkarmıyoruz. Evet arkadaşlar, fırınımızdan 1 saat, 1,5 saat boyunca çıkan çömleğimizin kapağını açıyoruz. Üzerine folyosunu çıkarıyoruz.
Yarım saat daha üzeri kızarana kadar 200 derecede pişiriyoruz. Çömlek kebabımızı fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi hala kaynamaya devam ediyor. Üzeri kızarana kadar yarım saat daha 200 derecelik fırında pişirdim. Etini kontrol etmeden çıkarmıyoruz. Çünkü dana eti ve kuzu eti farklı sürelerde piştiği için kontrol ediyoruz. Ondan sonra çıkarıp sunuma hazırlıyoruz. Evet, şimdi yemeğimizi sunuma hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece domatesin kendi suyuyla pişti. Yemeğimiz sunuma hazır.